Yine bu surenin iniş sebebi olarak müfessirlerin büyük çoğunluğu Mekke'nin fethini söylerken bazı müfessirler de Hayber'in fethini söylerler. Biliyorsunuz Mekke fethedildikten sonra ilk savaş kime yapıldı? Hayber Savaşı. Hayber Kalesi'ni fethetmeye Muhammed Aleyhisselam bir kumandan tayin etti. Tayin ettiği kumandan kim? İmam Ali. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ali'nin yardımcısı kim? Halid bin Velid. Allah ikisinden razı olsun. İslam komandanlarının en büyüklerinden bir tanesidir. Ordunun başında kim var? Hazreti Ali var. Git Hayber'i fethet. Hazreti Halid bin Velid yanına aldı. Hayber'i fethetmeye gittiler. Allah o ikisine Hayber'i fethetti. Fethetmeden önce Halid bin Velid Hazreti Ali Efendimize dedi ki: "Güreş tutar mısın benimle?" İkisi de mahir güreşçidir. "Benle güreş tutar mısın?" dedi Halid bin Velid. İmam Ali dedi ki, ben seni zaten güreşte yenmedim mi? Halid bin Velid dedi ki, yendin ama ben o zaman kafirdim. Dikkatini çekerim. Şu anda Müslümanın ve iman gücüm var. O zaman kafirdim, putlardan yardım sıfır. Ama Müslümanın yardımcısı çoktur. Şehitlerin ruhaniyeti yardıma gelir, melekler yardıma gelir, veliler yardıma gelir. Allah bizatihi yardım eder. Mekke'nin fethinde bizatihi Allahü Teala yardım etti Muhammed Aleyhisselam'a. Şimdi diyor, ben o zaman müşriktim, bir tane yardımcım yoktu. Sadece fiziki kuvvetimle seninle mücadele ettim. Güreş yaptım, mağlup oldum. Şimdi ise Müslümanım diyor, sana yardım edenler bana da yardım eder diyor. Var mısın dedi benimle güreşe. Hazreti Ali Efendimiz dedi ki ben seninle güreş yapmam. Alimler diyorlar ki İmam Ali'nin onunla güreş yapmak istememesinin sebebi insanların içinde ondan çekindiğini göstermek ve şerefini yükseltmek içindir. Yoksa bir iki yıl önce, bir iki yıl önce güreşte birisini yenen bir adam iki yıl sonra bir daha yenebilir. Ki Hazreti Ali Efendimiz güreşte en usta adamlardan bir tanesi. Fiziki olarak kuvveti, şecaatini zaten çok iyi biliyorsunuz. Korku asla yanına vuramaz. Böyle bir mücahit. Askerlerin yanında bu teklifi yapıyor. Hazreti Ali Efendimiz de ordunun kumandanı olarak askerin, askerlerin yanında diyor ki ben seninle güreşmek istemiyorum. Bunu sırf diyor o alimler, şerefini yükseltmek için Halid bin Velid'in şerefini yükseltmek için böyle söyledi. Allahu Teala Hazretleri mahşer günü de, cennette de bu mübareklerin ellerini öpmeyi bize nasip etsin. Amin. Amin.